Anne.
Anandi'ye ne olacağını ancak Tanrı bilir. Ben kem gözlü birinin nazarının değdiğini düşünüyorum. Umarım kayınları bir hal çaresi bulur. Hanımefendiyi ikna edebilirler. Böylece Anandi eve geri dönebilir. Aksi halde her anne baba için çok acı verici bir durum bu. Kimse kızının gelin gittiği evden kovulmasına dayanamaz.
Kız kardeşim Rani de aynı şeyi yaşadı. Muhteşem bir düğünle gelin olmuştu. Ben dahil hepimiz varımızı yoğumuzu harcamıştık. Ama o da Anandi gibi eve geri gönderildi. İnsan bu ancak lanet olabilir diyor. Her şey dün gibi hatırımda. Hiç kolay değil. İnsanların kaprisleriyle başa çıkmak çok zor. Düşünüyorum da kardeşim nasıl başa çıktı? Hala aklım almıyor.
Her şeyden önce yuvaları dağıldığı için yıkılıyorlar. Sonra insanların tavırları hayatı onlar için yaşanmaz kılıyor. Sonra gün geliyor. Bu defa aileleri için yük olmaya başlıyorlar. Toplum baskısı yüzünden aileler daha fazla üzerine gittikleri için hayatları cehenneme dönüyor. Ne yapıyorsun burada?
Anandi beni görmek istemiş. O yüzden geldim.
Delirdin mi sen? Anandi daha çocuk. Hiç mi akıl yok sende? O kıza da uğursuzluk getireceksin. Kısmetini kapatma kızın. Çek git buradan. Delirdin mi sen? Aile şerefimizi iki paralık edeceksin. Bu ne cüret böyle ha? Bu ne cüret? Nedir bu ruj? Sil şunu. Süslenip püslenip gezmek yok. Nedir bu? Hadi kaldır şunları. Heh. Yürü hadi. Hadi gel benimle yürü.
Krishna, Krishna ne oldu? Kızı niçin tartaklıyorsun?
Gel benimle.
Bunu kardeşine sor. Adımıza sürdüğü leke yetmezmiş gibi süslenip püslenip köy içinde salınarak dolaşmak istiyor.
Krishna, lütfen sakin ol biraz. Lütfen.
Lütfen senden rica ediyorum. Git kayınlarına konuş. Gelip onu buradan almalarını söyle. İtibarımızı iki paralık etti.
Bayım, bizim Govind'le bir derdimiz yok. Ama bu bütün köyün sorunu oldu. Rani herkes için bir tehdide dönüştü.
Muhtar, muhtar, Rani'yi bulduk.
बाबुल थारी चिड़कली अब जाए।
Onu intihar etmeye siz zorladınız. Ölümünden siz sorumlusunuz. Onu evlendirdiğinizde yaşı çok küçüktü. Eğer küçük yaşta evlenmemiş olsaydı düşük yapmak zorunda kalmayacaktı. Ne sağlığını kaybedecekti ne de hayatı boyunca bu acıyla yaşamayacaktı. O da canına kıymak zorunda kalmayacaktı.
Sence nerede kalmış olabilirler?
Ben de senin gibi endişeliyim. Kacan sana bir şey söylemedi mi?
Hayır ama geldiler. Durma, bir şeyler söyle. Ne oldu? Anlat.
Söylesene, ne oldu? Hadi.
Hadi merakta koymayın bizi. Anlatsana lütfen. Durma, bir şeyler söyle. Ne oldu?
Ne dediler? Anandi'nin dönmesini kabul ettiler mi?
Ben kızımın kaderinde ne var hiç bilmiyorum. Hanımefendiyi ikna etmeyi başaramadık. Şimdi ona ne diyeceğim ben? Ben onun annesiyim. Ama onun için hiçbir şey yapamadım.
Peki dünürleriniz ne yaptı? Onlar ne söyledi? Onlar hanımefendiyi ikna etmeye çalıştı mı?
Beni iyi dinle. Bugünden itibaren ne oğullarımın, ne torunumun, ne gelinlerimin sizinle ilgisi kalmamıştır. Ne de kızınızla. Evlenmeleri büyük hataydı. Ben de bu hatamı telafi etmek zorundayım. Bu evlilik bitmiştir. Makan gel buraya. Aklında olsun. Bu ikisiyle hiçbir bağımız kalmamıştır. Bundan sonra bu eve adım atmayacaklar.
Herkes gereken her şeyi söyledi. Ama kimse hanımefendiyi ikna edemedi. Bizimle akrabalık bağının kalmadığını söyledi. Her şey bitti. Yapacak hiçbir şey yok artık. Elimizden bir şey gelmez.
Hanımefendi bunu nasıl söyleyebilir ki?
Kızım nerede? O bu olanları asla bilmemeli. Nerede o?
Sen Anandi'yi merak etme. Siz gelmeden önce uyutmuştum. Zavallıcık çok yorgun düşmüş.
Yeter artık, ağlama Bagu. Kızım seni bu halde görürse nasıl hisseder? Senin ona destek olman lazım. Ne olur ağlama artık. Topla kendini. Hadi.
Anandi'yi düşündükçe elimde değil. Yüreğim acıyor. Hanımefendinin sözlerini düşündükçe biri kalbime bir bıçak batırıyor sanki Kacan. <laughs> Çok fazla acı çekiyorum ben.
Yapma.
Öleyim daha iyi. Bu acı dayanılır gibi değil.
Tamam.
Anne.
Kızım, gel. Gel böyle. Gel. Gel otur. Hadi.
Anne, ne zaman döndünüz?
Çok fazla olmadı. Belki yarım saat. İkimiz de çok yorulmuşuz.
Babaanne ne söyledi?
Üzülecek bir şey yok canım. Kayınların daha sonra gelip seni alacaklar. İçin rahat olsun.
Anne, babam doğru mu söylüyor?
Tabii ki kızım. Sen rahat ol.
Anne, ben...
Kızım, lütfen her şeyi anlat bize. Biz senin aileniz. Böyle zamanlar için varız. Anlat bize. Hadi.
Anne, ben de şimdi Rani abla gibi gelin gittiğim evden kovuldum değil mi? Ben de aynı şeyleri mi yaşayacağım? Krishna'nın Rani'ye yaptıklarını siz de bana yapacak mısınız?
Hayır kızım, böyle bir şey nasıl düşünürsün? Biz senin aileniz. Sen bizim canımızsın. Asla. İçin rahat olsun. Ailen yakında gelip seni geri götürecek.
Sahi mi?
Gelmeseler bile kızım. Ailen her zaman yanında senin. Sen bizim göz bebeğimizsin.
Sahi mi?
Bizim için senin yüzün gülsün yeter tatlım. Biz senin için ölmeye razıyız.
<laughs> Anne, ağlama ne olur. <laughs>
Kesariya Balamu Avo ji.